Stadyumda Galatasaray'ımız son antrenmanına başlamak üzere oyuncularımız, teknik kadromuz sahaya geldiler ve birkaç dakika içerisinde Okan hocamızın düdüğüyle birlikte Galatasaray'ımız Şampiyonlar Ligi playoff ilk maçında Molde'ye karşı oynanacak maç öncesindeki son antrenmanını gerçekleştirecek. Hocamız düdüğü çaldı ve oyuncularını sahaya davet etti. O kendileri bireysel olarak çalışıyorlardı. O tamamlandı ve şimdi oyuncularımız hep birlikte son antrenmanı gerçekleştirecekler. Aker Stadyumunda yağmur durdu şu an için. Basın toplantısı sırasında bir yağış vardı. O yağış durdu. E, hava biraz daha şöyle hafif ısındı diyelim. E, ilk baştaki o soğukluk gitti. Biraz daha ısındı. Ve şimdi de antrenman başlıyor sevgili seyirciler. Aker Stadyumunda yarın akşam Türkiye saatiyle yirmi ikide mücadele burada, bu statta oynanacak. Ve Galatasaray'ımız Şampiyonlar Ligi playoff ilk maçında Molde ile karşı karşıya gelecek. İki maç sonrasında eğer tur atlarsak tabii ki canı gönülden de istiyoruz bunu ve inanıyoruz Şampiyonlar Ligi'nde gruplara adımızı yazdıracağız. otuz bir Ağustos'ta da Monaco'da Şampiyonlar Ligi kura çekimi sonrasında hangi grupta hangi takımlarla birlikte olacağımız belli olacak. Şu an antrenman topla dinamik ısınmayla başlayacak. İrfan Hoca oyunculara neler yapması gerektiğini aktarıyor. Biz de canlı yayında sizlerle paylaşıyoruz bu görüntülerle sevgili seyirciler. Aker Stadyumunda. Evet, sentetik çim, bunu söylemiştik. Hocamız da basın toplantısında da aktardı. Aynı şekilde Žalgiris'te de aynı zemin vardı. Burada da yine benzer bir zemin. Tabii kuzey ülkesi soğukların oldukça fazla olduğu bir yer. O nedenle sentetik çim tercih edilmiş. Evet, antrenman başladı sevgili seyirciler. Galatasaray'ımız topla dinamik ısınmayla antrenmanını başlattı. Az önce basın toplantısında teknik direktörümüz Okan Buruk'un ve oyuncumuz Victor Nelsson'un açıklamalarını da sizlerle paylaşmıştık. Özellikle ben e, Norveçli bir gazetecinin Ali Sami Yen cehennemi ile ilgili sorusuyla ilgili sizlere birkaç şey söylemek istiyorum. Evet, Ali Sami Yen, hem eski Ali Sami Yen hem yeni Ali Sami Yen tabii ki her zaman bir taraftar için, ki hocamız da aynı şekilde söyledi, bir cehennem, cehennemi yaşatıyor taraftara, taraftarımız orada gelen takımlara baskısıyla, tezahüratıyla, coşkusuyla ve her zaman on ikinci adam olarak arkamızda taraftarımız. Hocamız da hem futbolculuğunda da zaten eski Ali Sami Yen'den bugüne aynı şekilde devam ettiğini de söyledi Norveçli meslektaşımıza.
Tabii Galatasaray'ımız iki sezon önce UEFA Avrupa Ligi'nde mücadele ediyordu ki Barcelona karşısındaydık. Şimdi Şampiyonlar Ligi'nde bu kez gruplara kalabilmek adına Molde karşısında sahaya çıkacağız. Bu güzel görüntüler eşliğinde oyuncularımızı da aktarayım sizlere buraya gelen isimleri. Tabii öncelikle şunun altını çizelim. E, Tete'nin getirildiğini söyleyelim sizlere. Hocamız da zaten açıkladı. Eğer e, olursa, yetişirse lisans anlamında e, yarın akşam maç saatine kadar kadroda olabilme ihtimalinden bahsetti. Olmazsa ikinci maçta e, mutlaka olacağının altını çizdi hocamız. Mateus Tete'nin, bunu da söyleyelim. Tabii kalecilerimiz Fernando Muslera, e, Günay Güvenç geldi. Aynı şekilde Atakan Ordu yine burada ve Cankat Yılmaz. Dört kalecimiz getirildi hocamız Okan Buruk tarafından Molde'ye. Onlar da çalışmalarını sürdürüyorlar. Az sonra biraz onlardan da görüntü sizlerle paylaşırız tabii. E, Dubois, Angelino, Mitchell, iki Kerem, Kerem Aktürkoğlu ve Kerem Demirbay. Yine onlar da buradalar. Mauro Icardi, Galatasaray'ımızın Süper Lig'de son oynadığımız Trabzonspor mücadelesinde iki golümüzü kaydetmişti. Kaldığı yerden devam ediyor Icardi. Mertens, Yunus Akgün, Tete az önce bahsetmiştim. O da geldi burada kadroda, kamp kadrosunda. Halil, Berkan, Kaan, Nelson, Sergio, Emin, Abdülkerim, Barış Alper, Baran, Hamza, Kazımcan, Saşa ve Bakambu. İşte Tete, şu anda kameraman arkadaşım Erkan Gökçe aktarıyor sizlere. O da antrenmanda. Sevgili seyirciler, takım arkadaşlarıyla İstanbul'da, Florya'da çalışmalarını zaten sürdürüyordu. Hocamız da hem oynayamasa bile bu atmosferi görmesi açısından, takımı görmesi açısından buraya getirdiklerini belirtmişti Tete'yi. O da sıkı bir şekilde çalışıyor. Mateus Tete sevgili seyirciler. Cedric Bakambu da hemen önündeydi onun. Onunla birlikte aynı hatta çalışıyor Tete.
Oyuncularımızla tek tek sizlerle paylaşıyoruz. Evet, düdük geldi. Oyun kısa süreliğine durdu. Birazdan tekrar devam edecek. Bu kez diğer taraftan oyuncularımız az önce soldan sağa, sağdan sola şeklinde değişerek bu çalışmayı sürdürüyorlar. Tabii hem zemine alışmak anlamında da bu son antrenman önemli. Sahaya alışıyor oyuncularımız, zemini tanıyor. Molde alışık haliyle. Biz de Žalgiris'te de benzer sahada oynamıştık. Artık biz de yavaş yavaş tanıyoruz bu zemini. Şimdi de Molde'nin sahasını oyuncularımız da bu antrenmanla birlikte daha yakından görmüş oldu. Tabii Molde'de eski bir tanıdık var. Bizde de forma giymişti bir dönem. Yakın dönemde Martin Linnes Molde'de Faroe Adaları ile oynanan mücadelede, Faroe Adaları temsilcisi Klaksvík'le oynanan mücadelede galibiyet golünü kaydetmişti. Ve takımını playoff'a yükselten ve Galatasaray'ımızın rakibi yapmıştı Martin Linnes Molde'de sevgili seyirciler. Molde'de bin dokuz yüz on bir yılında kurulan bir takım, oldukça eski onun da tarihi ve iç saha maçlarını işte bizim bulunduğumuz Aker Stadyumunda yapıyor. on iki bin kişilik bir kapasiteye sahip Aker Stadyumu hemen deniz kenarında sevgili seyirciler. Kuzey Denizi'nin hemen sınırında Aker Stadyumu. Şu ana kadar e, Molde ligde on dokuz maç yaptı ve dördüncü sırada sevgili seyirciler. Bunu da aktarmış olalım sizlere. Bodo Glimt'in e, lider olduğu ligde Viking Tromsø'nün hemen ardından Molde'de dördüncü sırada on altı takımlı ligde. Biraz antrenmanı sizlerle paylaşalım doğal sesiyle.
Evet, az önce kalecilerimizden bahsetmiştik sizlere. Dört kalecimiz geldi diye. Dört kalecimiz şu anda çalışmalarını sürdürüyor. Biz de ekranlara getiriyoruz. Fernando Muslera, Günay Güvenç, Atakan Ordu ve Cankat Yılmaz dört kalecimiz. Şu anda kaleci hocalarımız eşliğinde antrenmanlarına devam ediyorlar.
Galatasaray'ımız bugün saat Türkiye saatiyle on birde İstanbul'dan hareket etti. Takımımız, kafilemiz dört saat yirmi dakika kadar sürdü yolculuğumuz ve ardından da direkt olarak Molde Havaalanı'na iniş yaptık. İndikten sonra tabii pasaport kontrolünden çıkıp hemen kamp yaptığımız otele geldik, yerleştik. Bir öğle yemeği yedi oyuncularımız. Ardından dinlenmeye çekildiler ve sonrasında da işte artık şu dakikalarda da son antrenman için Aker Stadyumuna geldi oyuncularımız. Öncesinde basın toplantısı da vardı. Onu da sizlerle paylaşmıştık. Şimdi de son antrenman için Aker Stadyumunda yerini aldı oyuncularımız ve çalışmalarını sürdürüyorlar. Bugünkü antrenmanla birlikte artık çalışmalar tamamlanacak. Yarın yine otelimizdeyiz. Gün boyu, ardından maç saatinden önce de yaklaşık bir buçuk saat öncesinde de stadyuma gelecek takımımız yerel saatte yirmi birde, Türkiye saatiyle yirmi ikide başlayacak mücadele. Ve o maçın, maçın hemen ardından da kafilemiz tekrar İstanbul'a dönecek. Tabii hafta sonu İstanbulspor mücadelesi ertelendi. Direkt salı günü Molde ile karşılaşacağız. Rövanş mücadelesi, işte o maçın hazırlıklarına başlayacak Galatasaray'ımız. Playoff'ları geçip gruplara kalma açısından da önemli. Tabii diğer üç Türk takımı açısından da önemli. Onlar da Konferans Ligi'nde, playoff'larda gruplara kalabilmek için mücadele verecekler. Diğer takımlarımızın da maçları ertelendi. Türkiye Futbol Federasyonu tarafından Okan hocamız da bunun çok isabetli bir karar olduğunu belirtti ve teşekkür etti. Haliyle hem ülke puanı açısından da çok değerli. Dört takımın da gruplara kalması ülke futbolu, ülke puanı açısından önemli. Bundan sonraki süreçte Şampiyonlar Ligi'nde hiç ön eleme ya da playoff oynamadan direkt gruplara katılabilme şansını elde edecek. Puanlar yükseldikçe e, Türkiye'nin, kulüplerimizin kazandığı puanlar o anlamda çok önemli. İşte seneye iki takımla Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edebilecek e, takımlarımız. Bu da önemli bir gelişme. Molde ile bu yarın, ardından Salı günü de rövanşı olacak sevgili seyirciler. Bunu da aktarmış olalım sizlere.
Şu an iki grup halinde top kapma, pas çalışması yapıyor oyuncularımız. Az önce topla dinamik ısınma tamamlandı. Şimdi de iki grup halinde top kapma, pas çalışması gerçekleştiriliyor. Onu da aktarmış olalım sizlere. Evet, gruplar halindeki, iki grup halindeki top kapma, pas çalışmasını paylaşıyoruz sizinle. Oyuncularımız oldukça istekli, arzulu, mücadele gücü yüksek. Evet, biraz da Aker Stadyumunu sizlere gösterelim son bölümde. Diğer grupta oldukça heyecanlı anlar yaşandı. Ses belki size kadar ulaştı. İşte Molde'nin maçlarını oynadığı on iki bin kişilik kapasitesi, kapasiteye sahip Molde Stadyumu hemen deniz kenarında e, ve burada maçlarını oynuyor Molde. Yarın da Türkiye saatiyle yirmi ikide bu statta Galatasaray'ımızla Molde karşı karşıya gelecek ve inanıyoruz ki bu stat'tan güzel bir sonuçla Türkiye'ye dönecek Galatasaray'ımız. Playoff'ta rövanş mücadelesi için önemli bir skor elde edecek. Buna inanıyoruz sevgili seyirciler. Evet, Galatasaray'ımızın Şampiyonlar Ligi playoff ilk maçı öncesinde, Molde mücadelesi öncesindeki son antrenmanından canlı yayını sizlerle paylaştık sevgili seyirciler. Yaklaşık yirmi dakikalık yayınımızın da sonuna geldik. Bizler yarın da gün boyu sarı kırmızı ekranda Molde'den canlı yayınlarla karşınızda olacağız. Maç önünde de ve maç sonunda da özel yayınları sizlerle paylaşacağız. Şimdilik Molde'de son durum bu şekilde. Tekrar görüşmek dileğiyle. Mutlu akşamlar.